Dünyanın turizminin son trendlerini dünyanın en nitelikli fuar merkezlerinden biri olan Fuar İzmir'de bir araya getiriyor. Ve ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Nice güzelliklere vesile olmasını diliyoruz. Her birinize katılımınız için çok teşekkür ediyor ve çok keyifli ve verimli bir fuar geçirmenizi arzu ediyoruz değerli misafirlerimiz.
iki bin yirmi iki e, negatif bir e, ortamda başladı bildiğiniz gibi. Ukrayna-Rusya e, gerilimi, işte pandemiden yeni çıkmışız. Olacak mı olmayacak mı, acaba ne kadar trafik geriye gelecek? Ama beklentilerimizin çok üstünde. Gerçekten her şeye rağmen e, tarihin en iyi sezonlarından birini yaşadık. iki bin yirmi iki e, alternatif pazarların ne kadar önemli olduğunu, yani ana pazarlar olmasa da diğer pazarlardan Türkiye'nin e, misafir alma kapasitesini e, ispat ettiği, gösterdiği bir yıl oldu. Yani en önemli pazarımız e, yarı yarıya neredeyse önemli bir ölçüde düşmüş olmasına rağmen yine de rekor bir yıl yaşadık. Bu gösteriyor ki iki bin yirmi üç kışından başlayarak şimdi yirmi ikiyi yirmi üçe bağlayan kış sezonu da hem golf hem spor turizmi hem kültür turizmi, kaplıca termal turizmi, e, kültür turizmi aktiviteleriyle bakıldığı zaman e, daha yoğun geçecek gibi gözüküyor diğer e, dönemlere nazaran. iki bin yirmi üçte tarihimizin en iyi sezonunu yaşayacağız gibi gözüküyor. Herhangi bir aksilik, herhangi bir beklenmedik bir şey olmaz ise. E, yurt dışından gelen turist önemli bir gelir kaynağımız bizim, kırk milyar doların üzerinde bir döviz beklentimiz var. Onlar zaten dövizle satın alıyor. Dolayısıyla hani burada böyle çok fazla maliyetlerin arttığı bir gerçek. E, dövizin artışı maliyetlerin artışından daha düşük, o da bir gerçek. Ama hala e, bir biçimde e, paydaşların kendi fiyatlarını güncelleme e, durumlarından dolayı bu e, sıkıntıyı çok fazla yaşamıyoruz.
iki bin yirmi iki Kuşadası için çok güzel geçti. Özellikle iki yıl pandemiden dolayı aradan sonra inanılmaz bir güz-, e, yoğunluk vardı. Özellikle Avrupa pazarından, ya Kuşadası çünkü Akdeniz gibi değil. E, bizde daha çok Avrupa pazarı var. Hollanda, Belçika, Almanya, İngiltere var. Ve bu sene, e, bu ülkenin yoğunluğu çok fazla arttı. E, iki yıl ara verildiği için de insanlarda bir özlem duygusu vardı ve ciddi bir artış oldu. Biz normalde, e, euro ve dolarda yüzde beş civarında bir arttırım yapardık. Ama bu sene yüzde yirmi civarında bir arttırım yapmamıza rağmen bunun bile, e, gelecekte normaldeki kazançlarımızın çok daha altında olacağını düşünüyoruz. Çünkü geçen seneden bu sene euro yüzde seksen arttı ama giderler, özellikle bazı kalemler, elektrik, doğalgaz vesaire gibi kalemler dört kat arttı. yüzde dört yüz arttı. Ortalamada yiyecek içecek giderlerinde yüzde iki yüz elli civarında bir artış var. Biz önümüzdeki seneyle ilgili dediğim gibi yüzde yirmi civarında bir artış yaptık kontratlarda.
Ama bu da bir e, yeterli gelmeyecek gibi gözüküyor. Şu anda çünkü rezervasyonlar gelmeye başladı. Büyük ihtimal e, böyle Şubat Mart ayı gibi biz artık erken rezervasyonları kapatıp sonradan satışa başlayacağız. O da biraz daha fiyatları pahalandıracak. Çünkü önümüzdeki süreci tam göremiyoruz. Yani ücretler ne kadar artacak, giderlerimiz ne kadar artacak, onları göremediğimiz için aynı şekilde devam ederse e, biz bunu yürütemeyiz. iki bin yirmi üç e, yine iyi geçecek gözüküyor. Özellikle Ege bölgesinde ve Kuşadası'nda e, çok ciddi bir e, kruz talebi var. Ve daha önceki senelerde olmayan derecede bir artış olacak ve şu anda onun rezervasyonları yapıldı. İnşallah herhangi bir şekilde pandemi veya bomba vesaire terör gibi o şeyler olmazsa, çünkü turizm çok çabuk bunlardan etkilenen bir sektör. Ee, önümüzdeki sene çok iyi geçecek.